Türkiye, Avrupa'nın bir numaralı atık destinasyonu haline geldi. İngiltere'nin popüler Sainsbury's gibi süpermarketleri ya da Fransa'nın donmuş gıda perakendecisi Picard'a ait geri dönüşüme gönderilen tonlarca plastik atık Türkiye'de yasa dışı şekilde çöpe atılıyor. Türkiye'deki geri dönüşüm firmaları ise atık ithalatındaki artışı savunuyor. Atık plastiğin büyümekte olan endüstri için gerekli olduğunu, bu şekilde ayrıca çöp sahalarını on yıllarca tıkayan materyallerin yeniden kullanımının da mümkün kılındığını söylüyorlar.
Türkiye'deki şu anda toplanan atıklar, yani biz tamamını bile toplasak e, kendi ihtiyacımızın, e, yani endüstrinin ihtiyacını karşılayacak seviyede değil. Çünkü Türkiye'deki e, geri dönüşüm sektörü aynı zamanda hem Avrupa ülkelerine hem de diğer Orta Doğu ülkelerine çok fazla miktarda bu e, atıklardan geri dönüştürdüğü ürünleri ihracat yapıyor.
Ancak Türkiye'nin güneyinde Avrupa'dan işlenmek amacıyla gönderilen plastiklerin artan sayıda sahada yasa dışı olarak atılmış olduğunun görülmesi, çevresel sonuçların görmezden gelinmesini gittikçe zorlaştırıyor.
Bu sektörün yönünü ithal edilmiş çöplerden yerli çöplere kaydırması gerekiyor. Hükümetlerin, yerel hükümetlerin, işte Türkiye'nin, bakanlıkların çöp ithalatını kesinlikle yasaklaması gerekiyor. Çünkü kontrol edebilir bir durumdan bahsetmiyoruz. Gümrük kapısına gelen binlerce konteyneri açıp tek tek içerisinde ne var, acaba kirli mi değil mi kontrolü yapmak çok mümkün değil.
Türkiye'de bu tarzda bilinen en az on atık sahası var. A F P Ajansı muhabirleri bunlardan üçünü ziyaret etti. Dördüncüsünü ise tesadüfen Adana'nın güneyinde yol kenarında gördüler. Burada daha yeni oluşmuş çöp yığınları İngiltere, Fransa, İtalya ve Hollanda'dan gelen plastik atıkları içeriyor.
Bir kere Avrupa vatandaşlarının şunu bilmesi gerekiyor. Temiz sokaklar Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da toplanıp ayrıştırılan, onların özenli bezenli, özenerek bezenerek ayrıştırdıkları, farklı kutulara attıkları çöplerin son durağı geri dönüşüm tesisleri olmuyor. İşte arkamızda da görünen yer yer dağ şeklini, tepe şeklini alabilen çöp depolama, çöp, yasa dışı çöp dökme alanları oluyor. Yani bunun özellikle bilinmesi gerekiyor.
Geri dönüştürülmesi amaçlanan ithal atık plastiğin ne kadarının yasa dışı çöplüklere ulaştığı bilinmiyor. Ancak geri dönüşüm pahalı olduğu için bu her zaman bir olasılık olmaya devam ediyor. Öte yandan Batı Avrupa'nın atığın götürülmesi için para ödemesi, bunu ithal eden Türk firmalarının geri dönüştürmek yerine çöpe atmasında bir etken. Interpol Ağustos ayında suç örgütlerinin küresel yasa dışı plastik atık ticaretine artan katılımı konusunda uyarıda bulundu.
Aktivistler de plastik atıkların yasa dışı olarak boşaltılması ve yakılmasının neden olduğu çevre sorunları konusunda uyardı. Çevre konusundaki iddialı hedeflere rağmen Avrupa Birliği hala plastik atıklarının üçte birinden daha azını geri dönüştürüyor, geri kalanını yakıyor veya gömüyor. Sadece yarısını kendi başına geri dönüştürerek geri kalanını yurt dışına gönderiyor. Çin Ocak iki bin on sekizden itibaren kapılarını yabancı atıklara kapatmaya başladıktan sonra Türkiye plastik atık için Avrupa'nın en önemli destinasyonu oldu. Eurostat'a göre Avrupa'dan aylık plastik atık ithalatı iki bin on altıdan iki bin on dokuza on kattan fazla arttı ve Türkiye A B'nin geçen yıl ihraç ettiğinin yaklaşık dörtte birini aldı. Greenpeace Akdeniz'in Eurostat'tan derlediği verilere göre de Türkiye Avrupa'dan plastik çöp alımında başı çekiyor.
İthalat yapılması Türkiye'deki e, toplanma sistemlerinin geliştirilmesinin önünde bir engel değil. Orada e, yanlış bir bilgi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ithalat zaten Türkiye'deki e, mevcut kapasiteler yeterli olmadığı için, hani e, daha doğrusu Türkiye'deki geri dönüşüm sektörünün kapasitesinin çok yüksek olmasından dolayı e, mevcudun tamamını toplasak bile kendi ihtiyacımıza yetmeyeceği için ithalata her zaman ihtiyacımız var.
Eylül ayında Türkiye Çevre Bakanlığı geri dönüşüm şirketlerine ihtiyaçlarının yüzde ellisinden fazlasını ithal etmemeleri, diğer yarısını da yurt içinden tedarik etmeleri talimatını verdi. Bu arada Greenpeace Akdeniz, Türkiye'deki plastik atık ithalatının tamamen yasaklanması çağrısında bulundu ve sektörün Türkiye'deki faaliyetlerine ilişkin denetim ve şeffaflık eksikliğine işaret etti. Ancak Avrupa'dan ithal edilen tüm plastikler yol kenarlarına atılmıyor. Örneğin Gaziantep'te Sainsbury's'den gelen boş zeytinyağı şişeleri iplik haline gelmeye başladı. Avrupa ve Amerika'dan ithal edilen plastik şişeler temizlenip öğütülüyor ve eritilerek lif haline getiriliyor. Ardından giysilerde kullanılmak üzere ipliğe dönüştürülüyor. Gamma Recycle her ay İspanya'da dahil otuz ülkeye bin beş yüz ton iplik ihraç ediyor. Şirketin yöneticisi Zafer Kaplan, geri dönüştürülmüş ipliklerin bir kısmının H and M, Zara ve Ikea gibi küresel markaların yanı sıra Türk moda perakendecileri tarafından da kullanıldığını söyledi. Kaplan, Türkiye'nin artık toplama sistemini iyileştirmesi gerektiğini kabul etse de tüm atıklarımızı toplasak bile geri dönüşüm endüstrisinin ihtiyaçlarını karşılamaya yetmeyecektir diyor. Kaplan, Avrupa ve Orta Doğu ülkelerinden geri dönüştürülmüş ürünlere olan talebin Türkiye'nin yerli plastik atıklardan üretebileceği miktarı geride bıraktığını söyledi.
üç bin ton e, plastik atığını, özellikle P E T e, atıkları biz e, hatta bunun e, daha da fazlasını e, tekrardan doğadan alıp e, tekrardan kullanılabilir, insanların kullanabileceği niteliğe dönüştürüyoruz. Böylelikle e, çevreden e, yaklaşık e, çok uzun yıllarda e, çevrede erimeyen, çevrede bozulmayan bir malzemeyi Tekrardan kullanılabilir hale dönüştürüyoruz. Bu da çevre için çok önemli.
Çevreciler koronavirüs salgını nedeniyle insanlar maske, eldiven ve diğer kişisel koruyucu ekipmanları daha fazla kullandığı için plastik kullanımının artmasından endişe ediyor. Yasa dışı olarak atılan çöplerin bir kısmı Akdeniz'e dökülen nehirlere ulaşıyor, Türkiye sahillerini plastik kaplıyor ki bu da turizm sektörünü riske atıyor.